Merhaba arkadaşlar. <laughs> Defne ile şimdi güzel bir krep yapacağız. Dur, daha yumurtasını kırmadım. Önce yumurtasını kıralım Defne. Bir tane yumurta kullanıyorum. Karıştır bakalım. Karıştır. Ama bir tane kıracağım. Aferin. Karıştır, karıştır, devam et. Devam et. Bunu mu istiyorsun? Al. Ben bunu yapayım. Yumurtayı güzelce çırpıyorum. Pekala, ben yapmayayım, sen yap. Güzelce çırptım. Sırada süt var. Defne, sütü ekler misin? Hadi birlikte ekleyelim. Dök içine bakalım. Dök, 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 dök. Aferin. Karıştırmaya devam ediyoruz. Bu arada sütü bir bardak koyduk.
Bebek.
Evet, bebek orada bizi beklesin. Piştikten sonra bebek yer, tamam mı? Piştikten sonra bebek de yer. Karıştırmaya devam et bakalım. Şimdi de biraz un koyuyorum. Dur bekle, çatalı bırak sen. Un koyacağım bak. Al bunu karıştır sen, tamam mı? Karıştır Defne. 2 kaşık yeterli. Aferin. Karıştır karıştır, devam et. Krep hamuru hazır. Ocağı açalım. Tavayı çok hafif yağlamak gerek. Defne bak şimdi. Krep hamurundan bir kepçe alıp tavaya koyuyorum. Bir bakalım. Olmak üzere. Kızarması gerek. Hadi piş artık krep. Defne çok acıktı. Söyler misin krebe pişsin? Piş, evet, çok az kaldı. Pişiyor Defne.
Anne.
Efendim, bu hazır. Hemen servis tabağına alıyorum. Ben senin için keseceğim, bekle. Çok sıcak, dikkat etmeliyiz.
Üfler misin? Üfle bir üfle. Evet, ye şimdi. Sıcak mı bak bir. İyi, güzel mi? Al bakalım. Yiyebilirsin. Krep yapmak basit ve eğlenceli. İçine de istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar. Elinle yiyebilirsin. Dur. Al. Al.